Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Deposu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bilgisayardayım, farkındaysanız. Bilgisayarda video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size bugün önemli bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar herkes video çekmek ister. İstiyordur. Arkadaşlar nasıl video çekilir onu söyleyeceğim. Onun programını söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk olarak Bandicam, yani bu yani Bandicam. Şu an oynattığım şey Bandicam sitesini nasıl indireceğim? Ben şu anda oradan çekiyorum. Nasıl indireceğiz arkadaşlar? O bir. Arkadaşlar şimdi buraya Google'a giriyoruz arkadaşlar. Bandicam yazıyoruz. Şu anda internet biraz yavaş olabilir şu anda. Çünkü tam kendi odamda değilim de kendi odamdayım şu anda çünkü. Biraz uzak internette. Bandicam yazıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar sonra ses kaydı. Ses kaydı çıktı ya. Arkadaşlar niye ses kaydı çıktı? Bir dakika. Bandicam yazıyoruz arkadaşlar. İndir yazıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada Bandicam var. Gezginlerden sakın indirmeyin. Şuradan şu siteden pardon. Arkadaşlar şu siteden, yani şu andaki aldığım siteden, şu anda kopyaladım şey yaptığım siteden sakın ha sakın indirmeyin. Gezginler arkadaşlar virüslü. Tam indirden indireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle sayfa çıkacak karşınıza. Hemen indir çıkacak. Hemen indire tıkladıktan sonra arkadaşlar video diyorum pardon arkadaşlar, inecek. Sonra açacağınız, sonra çalıştıracaksınız işte çıkacak. Sonra arkadaşlar burada böyle bir şey çıkacak karşınıza. Sonra arkadaşlar burada şu anda bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Fare imlecini göster. Heh. Arkadaşlar şu gösterdim, bir dakika. Şöyle çıkalım bir şuradan şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Geri açalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz, göremiyorsunuz galiba. Şu işte şu oklan gösterdiğim şey. İmleç, fare imlecinden gösterdiğim şey. İmleç neydi işte ben de bilmiyorum tam. İşte ondan gösterdiğim şey şu anda. Ona tıklayarak videoyu açıyorsunuz. Videoyu kayıt şey yapıyorsunuz. Yani başladıktan sonra başlatıyorsunuz videoyu. Sonra arkadaşlar başlıyor işte. Sonra onu oyun çekerseniz arkadaşlar. Oyun çekmek için oyun çekmeyin arkadaşlar. Oyun çekmeyi daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz işte video çekiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.